Bugün Clash Royale'den devam ediyoruz. Klan için kupa kasma işi yapacağız. Ama önce Kraliyet Hayaletinin evrimi gelmiş. Geçenki videoda mı demiştim? Ya geçenki ya ondan öncekinde. Başlayalım bakalım nedir ne değildir. Onu görelim. Bekleyelim. Ha, seçmeli mi? İyi ya. Elitler abi, en sevdiğim kart Elit Barbar'dır. Yalnız ağır kart verirsen olmaz. Müjdedim. Şunu bir deneyelim. Oha, yalnız bayağı güzel olmuş. Şey resmi falan. Ama deste ağır bir şey verirse var ya, sıkıntılı bir durum olur. sekiz yıldır oynuyormuş. İyi, başa başız. <clears throat> Neredeyse bana yakın. Ben dokuz yıldır oynuyorum. Bu hesap beş yıllık. Bir de dört yıllık evvelki hesap var. Şöyle hoş olduğunu düşünüyorum. Bir fıçıyla başladım. İskelet fıçısıyla başladım. O yalnız e, avcıdan yana problemlerimiz var. <clears throat> Onu öfke mi attı lan o vay salak. Top ha. Oraya. Lan kule eyvah, çok boşalttık. O, pro iyi vurdu ya. Neyse dur. Oyunun sesini bir sonraki maç açalım. Roketi attığı için büyücüyü rahatlıkla atabilirim. Çünkü roket attı. <clears throat> Büyücüyü şöyle koruyacağız. Yani aklımdaki. Bakalım bu ne işe yarıyor, nasıl bir şeymiş. Hani Instagram kesitlerindeki gibi ise hani şey yapıyor ya. Ee, ne derler ona? Vurdunca iki kişi daha geliyor falan. Öyle bir şey mi değil mi anlayacağız. Yalnız büyücü ölürse <clears throat> onu öldür, çok güzel olur, tamam. Bir de hayalet salalım. İnceden. Bir de şöyle <clears throat> tüfekçi topu da attığı için, ne uçan makineyi de attığı için belki yakalayabiliriz. Galiba bıraktı mı lan maçı, ne yaptı? Yok, bırakmadı. <clears throat> Hala devam ediyor. Hasarda öne geçtik. Bu güzel oldu. Arkadan bir korumalar bırakalım. Ya da önüne mi atsaydık? Neyse, sıkıntı yok gibi. Elitlerimiz hazırda bekliyor dev için. Ama şövalye almamız lazım. Çok güzel. Korumalar çok tatlı lan. Yani kimsenin korkuları yok falan böyle. Ardındaki zırha güveniyor sanırsam. Yalnız Kara Prens çok hızlı geldi. <laughs> Elitler önce onu mu kesseniz diyeceğim de. Dur şunu şöyle aşağı alalım. İyi karı, o çok güzel, evet. Kara Prens'in kesilmesi gayet hoş oldu. Hasarda başa baş önde değiliz. Çok güzel büyücü yaşıyor. Roket moket atabilir ha. O şey var onda. Şöyle bir kraliyet devi deneyelim. Şey, kraliyet hayaleti deneyelim. Atmasını. Maksat evrimi açılsın.
Şöyle bir, şey, şey, bir denesek. Ah be, oh be. Dur. Kuleye vuracak o ya. Hem de bayağı vurdu. Abi adamın şeyleri bayağı sıkıntılı. Ee, saldırı tarzı. Ve havacımız yok beyler. Harbi diyorum, bayağı sıkıntı bu. Dur şöyle bir şey deneyelim. <clears throat> Abi bende havacı yok. Niye böyle ya? Bir de atayım bakayım, siftah yapalım. Ya şöyle hiç düşünmeden. <clears throat> Şöyle bir de. Oo, ne attı lan o? Ah be, ah be, roketi olduğunu unuttum. Evet, hayaletin evrimi doğruymuş beyler. İskeletteki gibi. <clears throat> Bu maçı yenildik, ne yapalım? Adam ne atsak bir şey attı. Bir daha deneriz, bu seçmeli şey güzelmiş. Beğendim. Bir daha deneyelim. İlk maçın günü almaz. Kazanırız ya. Kral dert etmeyeceksin böyle şeylere. Valkür tabii ki de. Yavru ejderha gömelim. Hmm, yıldırım mı? Büyük kart gelmez gibime geliyor. Dondurma bize zaman kazandırabilir. <clears throat> O mega şövalyemiz var. Lav tazımız var. Destemiz ağır beyler. Prensesle iki saat uğraşamam. Şimdi oradan at. iki saat vuracak daha. Çok yavaş. Bak oradan vurdu. <clears throat> Ya ben de atmak istemem. Ben mega şövalye atmayı böyle pek sevmem. Kullanmayı daha çok sevmem. Ve havacımız yok. Deste ağır abi. Net beş beşi var. Bir donduralım. Önce kule atlasın paşam. Tamam, o iş sabaha kadar çeksin abi. Ana kuleye vuramaz herhalde. Heh, çok güzel. Mükemmel oldu. Demek ki neymiş? Balıkçı mega şövalye savunabiliyormuş. <laughs> Şu an yanlış bir karardı yani. Şimdi o şimdi biz verdik kuleyi. Baya baya gitti kule. Ha, fıçıyla savunuyoruz baksana desteğe ya. <clears throat> Goblinler siz de madenci öldüreceksiniz de oho abi bu çok sıkıntılı bir şey ya. Prenses alana kaldık. O kule gitti ya. Abi bir elektroden mahvediyor bizi. Ya şu tazı dünyanın en boş kartı ya. Balon da yok, bir şey de yok hasar verecek. <clears throat> Bak yine oyunun sesini açmayı unuttuk. Neyse ta şey elektro deve mega şövalyeyi saklayacağız artık. Şöyle bir tazı hata yapalım. Ya beni mi bekledin? Şimdi bunun arkasına onu atsam iksir kalmayacak. Alttan bir şey gönderse neyse. Denemekten zarar geleceğini düşünmüyorum.
Neyse dur. İyice bir vurma odaklı gidelim. Prensesle kaldıysak oho atamadım bile. Abi iksir ver bana. <laughs> Deste çok ağır. Elektro dev atarsa var ya bittiğimizin resmidir. Ne oldu lan bir şey? Mega şövalye gibi mi geliyorlar oyuna anlamadım ki. Ya Vanka nasıl yaşıyor hala Anka kuşu deste döndürdüm. Kuş yaşıyor ya. Allah Allah. Prenses Allah senin belanı versin prenses. Allah senin bin belanı versin. İki saat çok yavaş ya. Dur mega ya. Lan mega. <laughs> Ya Valorant'ta yok da burada da mı eğim olmaz ya. Madenci kere. Abi adam bize anti atmış ya. İksirim var ya maç boyu sıfırda. Maç boyu iksirim ekside ya. Onlar da yok abi yok ya. Ben bu deste ne yapabilirim? Dünyanın en kötü destesi bak. Dünyanın en kötü, en saçma, en gereksiz destesi ya. Ya buna ne yapabilirim? Havacı yok. Deste ortaması gereksiz. Tazı çok saçma. Şu Suriyeli atıyor. Suriyeli sevmem değil de madenci öyle ya, ona benziyor yani. Gerizekalı aptal. Bir de şöyle bir şey. Bir de şöyle bir atak deneyelim. En azından fıçıyla falan alırız belki. Yok, alabilir miyiz? Yok. Niye? Abi anti adam. Fıçı şey bari tazı vur bari de hani yedi iksirsin ya. Canından dolayı yedi iksirsin sadece ya. Tek vasfı o. Ama elektriği bir atıyor abi biz. G G ya. İksir dolu abi. Kaç iksir ortalamam? Kaç? otuz mu? Maç boyu eksi sıfırda ya. Allah Allah. Şöyle o hayvanı. İki tane mi attı diyecektim de. <laughs> Yok abi bu maç ben ne yapabilirim? Hiçbir, hiçbir şey yapamam. Bir de her vurduğunda adam getirmiyordur herhalde. O kadar da şey değildir. Oha, her vurduğunda mı adam getiriyor lan? Bir don kardeşim, bir sakin ol ya. Ha fıçıyla savunulan destede kazanma ihtimalimiz sıfırdır. <clears throat> Yok da yok. Çift mene. Konuşalım. Ben niye videolarda konuşamıyorum ya? Şş, koçum sen nereye? Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya. Onu yanlışla. Desteğe ortalamam bakmak istiyorum. Allah aşkına ya bu ne biçim deste ya? Ya bu nasıl deste ya? Fıçısı ayrı, şey ayrı. İki maça da yenildik ya. Bir tane daha yapacağım. Çok sinir oldum.
Oo bak bir şey değil mi? İskeletleri alacağım ya. Pekka abi, Pekka'yı çevirelim. O dokuz iksiri ona kitleyelim, boşver. Ründevi de saçma bir karakter ama ben iş yaptığını görmedim. İş yapan oyuncu da görmedim. Ama az önceki dünyanın en saçma destesiydi yani. Evet, bunu bilerek yaptım. <laughs> Ama giderek kuleye vurdu. Niye öyle oldu? <clears throat> Okçular atalım diyecektim. Neyse dur, onları şey yaparız. Bu paketle hallederiz bence. Desteklememesi lazım. Desteklerse bakayım değiyor mu lan? Hah güzel, tamam. Şöyle bir de şöyle taktiği yaptık mı? Güzel ama yine bir vurdu bir iki tane çakal. Bu tek oka bütün adamlar gider mi ya? O Türk gelmiş lan, ben işte dikkat etmemiştim. Mucuk. Ben, ben, dur ben de sen mucuk atıyor. Şöyle tekrar gönderelim. <clears throat> Şu saçma dünyanın en saçma karakterini atalım. Gereksiz ve saçma. Az vuruyor, saçma sapan iş yapıyor ya. Şöyle önden çeksem ne olur? <laughs> Gerizekalı balıkçı. Ama Tesla dur, şifacı getirelim, Tesla çalışsın. Evet güzel oldu. Şifacı vur lan. Kule yine az hasar vurduk ya. Pekka'yı göm. İskeleti atmadan abi oyundan siliniyor ya, böyle olmaz ya. Dur, bir dakika şöyle deneyelim. Hmm, hmm, hmm. Sen dondurursun, bir şey atarsa donduracağım. Tamam sağdan gidelim. Bir de şifacı gömelim. Bir daha bir Pekka deneyelim. Pekka atma işi. Şu kral bir don bir don bir don. Pekka baba çalışsın orada. Şunu bir deneyeceğim, dur dur. Bunlar çoğalıyor olmaya devam. <laughs> Kekolar ya. Çok iyi. Tabii o kadar gitmeseler. Gerizekalı okçu nereye gidiyorsun, sanki üç taç alacak ya. Bir şey diyeceğim ama her vurduğunda adam gelirse olmaz. Acaba kaç vuruyor falan.
<clears throat> Şimdi demire çarp bakayım tam. Tamam bari bir maçı aldık, bu bana yeter ya. Bir de iki iki atalım. Klasik bizim olmazsa olmazlarımızdan. <clears throat> Ama adam oynamadı ki, Pekka'yı bıraktı falan. Oo Ender hadi bakayım. Çok güzel, mükemmel, mükemmel oldu açıkçası. Bu, bu ne lan? Ücretsizmiş, deneyelim. Kendi destemizle mi yapıyoruz lan acaba? Bakayım. Yok iyi. Abi X hmm, golem seçelim. Şimdi Valkyrie alsak golemi oraya buraya çekeriz. Ama golem bizde. Çeksin abi, hayırdır ya. İyi oldu. Bak. Ver lan şunu ver, iksir ortalaması düşsün. iki elli beş. Cadı <clears throat> Japonla mı? Ya, Yuan Smoky. Aa Pekka da var. Allah'ım ben niye kadar şanssızım ya. Ben neden bu kadar şanssızım ya? Bir şey atarsa donduracağım. Donundan. Bak oradaki T nereden vuruyor köpek? T nereden vuruyor? Bizim salak uyusun. Bizim şu salak uyusun. Cellat kuleye vur lan, öyle olmaz. Heh. Kuleye vur ki böyle ben sana bir güzel küfür edeyim içimden. Yoksa küfür hak etmiyorsun öyle. Şok bile atalım. Şöyle Valkür bırakalım. Şok bile atmamın sebebi yok. Hani iksir israf olsun diye. Ateş oradan kaçarsa güzel olur. Araya gitti ya. Ben hızlı koşuyor ya. Kaçar atlar diye düşündüm. Şaşırdık mı? Yok. X'e mi gelir? Dur lan Mega'yı öldürek ondan sonra alırsın. <clears throat> Tek attı lan neredeyse, güzel. Sağ sol tarafa bir cellat şöyle şuraya mı? Yok evet. Bir dur lan cellat. Tamam oraya bir alalım. Kraliyet hayaleti. Güzel. <clears throat> Şimdi mutlaka destekleyecektir onu. Destekleyin beni. Şöyle yapalım. Şey atamaz kuleye. Hı. Bunlar ince taktikler. Evet geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bari Pekka'yı döndürek.
Aferin lan, çok güzel yaptık ha. Ah shit. Ya pek ölecek acaba? Her vurduğunda adam geliyorsa var ya çok iyi ha. Da iki vuruşta bir mi geliyor acaba? Ama Mega'ya yine işlemiyor. Mega yine her şeyin antisi. Galiba öyle, evet. İki vuruşta bir şey yapıyor. Evet, golemi iyi attık bence. Şok bile oradan çalışacak. Şunu şöyle bir yavaşlatalım. Güzel oldu, güzel güzel. İyi saldırdık. Evet, yıldırım da işlemeyeceğine göre kardeşim. Ortadan bir Pekka gömeyim sana şöyle. Orta değil ama olsun. Golemler falan fistan saldırsın. Valkür'ü şöyle atalım. İsteni oğlum, sağdaki ayıyı görmüyorsun sen herhalde. <laughs> Şöyle bir iyi oyuncu diyelim. <clears throat> Öyle video bu kadar kalsın mı? Nefes verelim. Ben de insanım çünkü. Şöyle bir kutu açalım. Hissettim destansı gelecek. Hissedememişim. yüz on iskeleşim fıçısı. Aa, klan bir bağışta bulunalım ki abi. Klan iyi ya, klan maşallah var klan. Neyi yükseltmeyin yakın? Hmm. Valkür isteyelim mi? Ya slasher on level. Neyse Valkür isteyelim, onları Valkür veriyorlar. Şimdi iki ikiden devam. Benim şu destemle beraber. Bunu yeni yaptım. <clears throat> Bulsun da. Evet. Spencer James. Nigum'la. Tim olmuşlar. Bir dur lan. Salak. Şu an izliyorum. İki elim başka yerde. Yani şey. Telefonda <laughs> değil. Başka yerde demek ay, garip olur. Bombacı. İyi lan, kuleye vurdu. İyi güzel. Ee, şimdi şöyle bir tormuk atalım. Prensese gider mi o? İkisine de gitse çok tatlı olur ha. Aa be, prenses nasıl yaşıyor lan? Clash Royale yetkilileri. Bakalım bu işleri. Şu üfke. Yanlış sayılır attığım şey. Tutmadı. Sıkıntı mı kardeşim? Tek atacak, inecek aşağı. İyi değil. Şimdi. Bakınız. Bunu atsam ben o büyücüyle destekleyeceğim. Tabi. Şuradaki detaylar çok iyi bak, kartın oradaki. İskeletler falan destekliyor ya. İki dakika bakmadım abi, hemen şu mega'ya atmışsınız. Allah sizin belanızı versin ya. Atla bakayım koçum onu, aferin. Ruhçu çalış. Gözlük emojisi atalım. Kule işte Tesla'ya bakmaması iyi olurdu da.
Aa, ben konuşurken nefes kontrolü yapamıyorum ya biraz. Aa, keşke atmasaydım. İkimiz de attık. Bak adam yağında yapıştırdı. Tak diye şöyle bir vuralım. İyi, yarasalar onları halledecektir. Tamam lan sen de. Tomruk attık diye bizi mi cezalandırıyorsun? Büyücün kalkan gitmedi, iyi güzel. Bendeyken niye böyle dediğini ilk kez. Ben şu makineye atayım. Makineye yerine başka bir şey koyabilirim belki, bilmiyorum. Bak o da araya gitti ya. Lan salak, sen niye atıyorsun? Neyse al. Daha şöyle bir taktik. Hop pat, mükemmel. Mükemmeldi. Telefon çalar. Bir açayım. Evet arkadaşlar, maçın devamı sizi izleteyim. <clears throat> Şöyle bir açılırsa paşam bu hasır ha. Şöyle bakınız. Buna böyle e, Valkür falan fistan at, tamam mı? Çift Valkür falan şöyle dört x alayım. Ya geldi iki tane döndüler, bitti maç. Sıkıntı kardeşim ya. Neyse bu maç böyle olsun. Bu video böyle olsun. Tek win. Başka winler de alırız da onları birebir özel saklıyorum. Birebir özel destem var. Bu arada sekiz bin kupa olduk. Bunun videosu yüz bin like'da devam edecek. Nerede lan o destem? Savaş destem nerede? Bu da değil. <laughs> Mükemmel deste. Her şeyin antisi. Hızlı destelere karşı biraz yavaş kalıyor ama sıkıntı değil. Mega Şövalye anti destesiye geçiyor. Google'da yazarsanız bulamazsınız. Çünkü bana özel. Ben yaptım. Hadi görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olsun. Bye bye.